Merhaba sevgili dostlar. Binbir Gece Uykuları programı ile sizleri iyi uykuya olan yolculuğumuza dahil etmek istiyorum. Bu program dizisiyle sizlerle uyku bahanesiyle hayatı konuşacağız. Birlikte daha sağlıklı ve mutlu bir hayatın peşinden gideceğiz. Haydi buyurun. Merhaba sevgili dostlar. Şimdi bugün neden bahsedeceğiz? Bugün uykunun mitolojisinden bahsedeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya biz buraya uykuyu öğrenmeye geldik. Mitoloji nedir? Nereden çıktı? Haklısınız ama şimdi ben de değişik bir adamım. Yani Oğlak Burcu'yum bir kere. Bu Oğlak Burcu cins bir burç. Yani her taraf ot olsa o illa dağın tepesine böyle kayalıkların üstüne tırmanır. Orada bir tutam kekik bulur onu yer. Dolayısıyla ben de şimdi tatlı tatlı gelin benimle tırmanın. Keyifli olacağını düşünüyorum. Şimdi bu mitolojiyi ben de deli saçması hikayeler olarak görüyordum. Ya oradan ateşler çıkıyor, öbür taraftan her yer tanrı. Ondan sonra işte oradan cezalar geliyor, gezegenler oralarda uçuşuyor falan. Biraz çocuksu yani. Fakat arkeolog İsmail Gezgin diye bir beyefendiyi dinlerken dünyam değişti. Onun kitabını da okudum. Sonra biraz araştırdım da bu konuları. Bu podcast'te de ondan çok faydalandım doğrusu. Dolayısıyla size farklı bir mitoloji açılımı yapabilirim belki uyku üzerinden diye bir deneme yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Tabii mitoloji deyince biraz eskiye gitmek lazım. Bu bayağı eskiye gideceğiz şimdi sizinle. Ta nereye? En başa gideceğiz. Yani Homo sapiens'in, biz biliyorsunuz Homo sapiens sapiens kolundanız. İnsanız yani ama Homo sapiens sapiens kolundan insanlarız. Şimdi bu Homo sapiens ne demek? Homo sapiens bir kere bilen insan demek. Şimdi Homo sapiens sapiens de bildiğini bilen insan. Peki bu insanın bildiği şey nedir? Bunu hiç düşünmemiştim doğrusu yakın zamana kadar. İnsanın bildiği şey ateş yakmak mı? İnsanın bildiği şey av yapmak mı? İnsanın bildiği şey yazı mı? Teknoloji mi? Aslında insanın ilk bildiği şey öleceği. Hayatın bir sonunun olduğu ve bütün canlıların eninde sonunda öleceği. Şimdi bu bilgi insanı diğer canlılardan ayıran bir bilgi. Ve bu bilgi ağır bir bilgi. Yani bu bilgiyi sırtlayıp götürmek kolay bir şey değil, değil mi? Yani insanı ya deli eder ya da bir anlam arayışı içerisine sevk eder. Zaten insan da var olduğu günden beri bir anlam arayışı içerisinde. Her şeye bir anlam katmaya çalışıyor. Yani ben neden varım? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Değil mi? İşte insan bu anlam arayışı içerisinde aslında kurucu bir takım mitler oluşturmuş. Hikaye anlatmaya başlamış. Yani bu anlamı bir hikayeye yüklemiş ve o hikayeyi birbirlerine anlata anlata bu anlamı da nesilden nesile aktarmış. İşte isterseniz tam bu noktada size eski, yani böyle bir dört bin beş bin yıllık bir hikayeye götüreyim. Bu Binbir Gece Uykuları biliyorsunuz Binbir Gece masalından esinlendi diye anlatmıştım size. Yani ismimizin hakkını verelim. Bir hikaye anlatalım. Gılgamış Destanı'nı çok özetle anlatalım. İşimize gelen yerlerini anlatalım size. Sümerlerin meşhur bir krallar listesi var. O krallar listesi içerisinde taş yazıtlarda olan bir kral. O da yarı tanrı. Tabii sonradan da bayağı bir tanrılaştırılmış bir varlık. Hikayeye göre bu arkadaş gücüyle ne yapacağını şaşırıp en sonunda bütün dünyadaki evlenme çağına gelmiş kadınlara dadanıyor. Dadanınca halk tabii perişan. Sonuçta yarı tanrısı hem, hem hükümdar hem tanrı yarısı bir şey yani. Diğer büyük tanrılara yalvarıyorlar. Ya bir şey yapın, biz bundan kurtarın diye. Tanrılar da tabii bunu duyuyorlar. Bir araya gelip mecliste karar veriyorlar. Bir e, tanrı Enki'nin yarattığı anlamında ta, Enkidu'yu gönderiyorlar. Enkidu çok güçlü, kuvvetli, böyle yarı tanrı, o da aslan gibi bir delikanlı hayvanların arasında dünyaya iniyor. Onlarla konuşabiliyor, onlarla düşüyor, kalkıyor, yiyor, içiyor. Sonuçta yabani insanı temsil ediyor Enkidu. Burada tabii bir parantez açmak lazım. Arapçada insan kelimesinin nisyandan geldiğini söylemek lazım. Yani unutmak, nisyan. Şimdi bu bilen adam, bilen insan aynı zamanda unutan insan. Şimdi neyi bildiğini biliyoruz da neyi unuttu acaba? Tabii ki doğayı unuttu. Doğayla olan bağlarını unuttu. Doğanın bir parçası olduğunu, ilkelliğini, hayvan olduğunu unuttu, hayvan. Peki nasıl unuttu? Gelin bunu da Gılgamış Destanı üzerinden dinlemeye devam edelim. Şimdi bu Enkidu hayvanlarla mutlu mutlu gezinirken bir avcı onu görüyor. Diyor ki bu Gılgamış'a denk olsun diye gönderilmiş belli. Hemen gidiyor Gılgamış'a yetiştiriyor. Diyor ki ya böyle birisi var. Dalyan gibi, sırım gibi, koca kaslı bilmem ne hayvanlarla da konuşuyor. Bu herhalde seni öldürmeye geldi. Gılgamış da cariyesini verip diyor ki sen cariyeyle konuştur, onu kandır, saraya getir. Cariye Enkidu'nun karşısına çıkıyor. Tabii ki Enkidu dağılıyor. İlk defa bir karşı cinsten birisini görüyor. Dile geliyor. Cariye diyor ki ya sen buraya ait değilsin. Yani neden hayvan gibi yaşıyorsun, hayvan gibi yiyorsun, içiyorsun? Gel biz şehirde yaşıyoruz. Gel bizim de medeni sofralarda bolluk içerisinde yaşa. Enkidu bunu kabul etmiyor aslında. Teşekkür ediyor ve hayvan dostlarının yanına dönüyor. Fakat artık o noktadan itibaren hayvanlar onu anlamıyorlar. O da hayvanları anlamıyor, dillerini.
Hayvanlar ondan kaçıyorlar. Yani Enkidu insanlar arasına ilk girişiyle beraber artık hayvanlıktan çıkıyor. Konuştuğu dil onu insan yapıyor ve hayvanları anlamaz hale geliyor. Yani Enkidu'nun hikayesi aslında bu arkaik insanın unutan insana dönme hikayesi. Enkidu kaçınılmaz olarak şehre gidiyor. Tamam diyor, buradan dışlandık. Gılgamış'ın yanına götürüyorlar. İşte orada bir kavga, dövüş bilmem ne. Öldürülmesi beklenirken birden dost oluyorlar. Hatta <laughs> birlikte haytalık yapmaya başlıyorlar. Derken tanrılar diyor ki ya bunlar birde iki oldu. Enkidu'nun canını almaya karar veriyorlar. Bir, bir hastalık yollayıp Enkidu'yu öldürüyorlar. Gılgamış'ın hikayesi aslında burada başlıyor. Çünkü arkadaşının ölümüyle birlikte kendi ölümlülüğüyle yüzleşiyor veya tanışıyor. Ve diyor ki yani bundan ben nasıl acaba kurtulabilirim? Ölümsüzlüğü arama derdine düşüyor. Ve sonra sonra tek ölümsüzün Dilmun ülkesinde yaşayan Utnapiştim olduğunu öğreniyor. Şimdi bu Utnapiştim aslında enteresan bir karakter. Çünkü aslında Utnapiştim meşhur Nuh tufanı efsanesinin benzeri daha eski olan Sümer efsanesinin Nuh'unun ta kendisi. Tüm canlıları tufandan kurtardığı için ölümsüzlükle ödüllendirilmiş ve cennete yani Dilmun ülkesine yerleştirilmiş. Şimdi bu Dilmun ülkesine nasıl gidilebiliyor? Ölüm denizi geçilerek gidilebiliyor. Ve ölenleri karşıya geçiren Urşan abi diye bir kayıkçı var. Normalde ölmediğin zaman seni karşıya geçirmiyor elbette. Fakat Gılgamış'ı bir şekilde geçirmeye razı oluyor. Utnapiştim'in yanına gidince Gılgamış diyor ki ya ben ölümsüz olmak istiyorum. Sen olmuşsun, bana bunun sırrını açıkla. O da diyor ki ya ben kendi kendime olmadım. Bu tanrıların kararıdır. E yani senin de pek tanrılarla aranın iyi olmadığı biliniyor. Bu iş yaş. Sen ölümsüz falan olamazsın. Dil döküyor, o oluyor, bu oluyor. Gılgamış olmuyor. Ondan sonra diyor ki Utnapiştim, ben sana bir teselli ikramiyesi olarak sonsuz gençliğin sırrı olan otu vereyim. Otu alıyor Gılgamış. Buruk ama hani diyor ki ya bu da bir kârdır. Yani en azından ölene kadar genç kalacağım. Ölüm denizinden tam geri dönerken bir yılan çıkıyor suyun içinden, alıyor gidiyor. Şimdi <laughs> yılan enteresan çünkü yılan, bu efsanedeki yılan seçimi deri değiştirmesiyle birlikte, sonsuz gençliğin sembolü olmasıyla birlikte, zehrinin ilaç olarak kullanılmasıyla birlikte, hatta tıp biliminin sembolünün sırağa tırmanan çift yılan olması ile birlikte bu çok manidar bir seçim oluyor doğrusu bu efsanede. Gılgamış ne demek aslında? Kelime anlamı itibariyle hani farklı anlamlar ifade ediliyor ama Akad dilinde bilen genç insan demek. Ne acayip değil mi? Yani biz kendimize Homo sapiens demeden önce aslında dört bin beş bin yıl önce biz bu ismi kendimize vermişiz.
Yani Gılgamış biziz arkadaşlar. Bu hikayede tam da bizim hikayemiz. Şimdi bu hikayedeki Gılgamış'ın yarı tanrı olması, insanın soyunun gökyüzüne ve tanrılara dayanma çabası enteresan, bu tekrarlayan bir tema daha sonraki zamanlarda. Yani insan anlamın bir ucunu göklerden gelmekte arıyor. Dilmun ülkesi ise bilinen ilk cennet tasvirlerinden birisi herhalde. Dolayısıyla öbür ucunu da cennete yolluyor. Yani ölümsüz hayat insan için ancak ölüm yapıldıktan sonra, ölüm denizi geçildikten sonra söz konusu olabiliyor bütün inanışlarda. Öyle ya, yani öleceğini bilen insanın ölüm sonrası bir hiçliği kabul etmesi çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla mutlaka varılabilen sonsuz bir mutluluk bu hikayeye eklenmek istiyor. Diğer ihtimal onu delirtiyor. Şimdi bütün mitler, bütün mit sistemleri de aslında bir yaratılış ve bir ahiret hikayesine sahip. E ben de inanıyorum böyle bir hikayeye sonuçta. Bunu, buna inanmanın da yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Akıl sağlığımız açısından da çok doğru bir şey aslında. Bu o kadar yaygın ki mesela çok bin yıllık bir Türk destanında da Tanrı Ülgen'in topraktan şekillendirip cennetine koyduğu Ece ile Törüngey aynı Adem'le Havva gibi bir şekilde kendini bu cennetten kovdurup dünyaya göndermeyi başarıyorlar. Şimdi bu Dilmun'dan uykuya geleceğiz. Geleceğiz uykuya. Dilmun ülkesi tabii belki ilk orada var ama bu hikaye belki en kayda alınmış ilk mitolojilerden bir tanesi ama en tafsilatlısı, en cafcaflısı biliyorsunuz Yunan mitolojisi. Orada da Tartarus var. Tartarus aslında ölüm sonrası gidilen yer, yeraltı dünyası ve aslında bir başka cennet tasviri. Şimdi tabii diyorum size, yani her yolun Roma'ya çıktığı gibi bizim hikayelerde de her yol bir şekilde uykuya çıkıyor. Dolayısıyla bizim tırmanışın da çok fazla bir şey kalmadı. Rahat olun. Şimdi öbür dünya dedik. Ee, Yunan mitolojisinde öbür dünya Tanrı Hades tarafından yönetilen e, Tartarus ülkesi dedik. Ölüler ülkesi. Şimdi burada bana ilginç gelen iki tane nehir var değerli dostlar. Buradaki benzetmeler, sembolizmaları önemli görüyorum. Bir tanesinin adı Aşeron. Aşeron'un suyundan içerek acılarınızı hatırlıyorsunuz. Ama korkmayın, acıları hatırlamanızın sebebi yani sonsuza kadar acı çekmek değil. Acılarınızı hatırlıyorsunuz. Çünkü sonra Lete ırmağının suyundan içiyorsunuz ve bütün acılarınızı unutuyorsunuz. Şimdi e tabi unutabilmek mutluluk değil mi? Unutamamak acı çekmek. Bir yeri, bir kişiyi, bir duyguyu unutamamak zor bir şey. Unutabilmek mutluluğa gitmenin belki de tek yolu. <laughs> Tabii bugün bu Lete'nin suyunu şişeleyip satsalar vallahi zengin olurlar. Ama o zaman bunu akıl edememişler. Henüz kapitalizm icat olmamış.
Ölüm tanrısı var tabii bir de. Yani her şeyin var, ölüm gibi önemli bir şeyin tanrısı olmaz mı? Thanatos. Ve onun bir ikiz kardeşi var, Hipnoz, yani uyku tanrısı. Hah, geldik şimdi uykuya. Hipnoz, ölüm tanrısı Thanatos'un iyicil kardeşi. Her ikisi de gece Nyx, tanrıça Nyx ve karanlık, tanrı Erebus. Bunların çocukları. Gece ile karanlık bir oluyorlar. Ölüm ve uykuyu doğuruyorlar. Şimdi tabii biraz bu hipnoza gelelim. Çünkü hipnozun hikayesi aslında ya da hipnozun ortamı aslında bizi bundan binlerce yıl önceki uyku anlayışıyla biraz tanıştırıyor. Uyku tanrısı Hipnoz büyük bir mağarada yaşıyor. Bu mağaraya hiçbir ışık veya ses giremiyor. Mağaranın kıpkırmızı bir gelinciklerle bezeli bir girişi var. Göz alabildiğine kırmızı gelincik. Tam da bu girişte gündüzle gece kavuşuyor veya ayrılıyor. Hipnozun yatağı abanoz ağacından. Kaç paraya mal olduğunu tahmin edemiyorum. Ve hani biraz önce bahsettiğim o suyunu şişelesinler dediğim Lete Irmağı tam da bu mağaranın içinden doğuyor. Ne kadar enteresan değil mi? Yani uyku mağarasının içinden unutmak doğuyor. Şimdi bu çok önemli aslında buradaki benzetme. Çünkü ben daha sonraki bölümlerde biraz bahsedeceğim. Uyku gerçekten duygusal tedavimiz için son derece kritik ve bu, bu mite girmiş. Şimdi bizim İzmirli bir hemşerimiz var, Homer, Homeros. Ona göre bu mağara Lemnos adasında. Yani yine Ege'ye çok yakın. Hipnoz da çok kibar, sakin bir tanrı. İhtiyacı olanlara çok yardımcı olan bir tanrı. Hipnoz'un karısı Pasithea var. Pasithea e, sükunetin, rahatlamanın, halüsinasyonların tanrıçası. Yani uykudan sükunet, rahatlama, halüsinasyonlar da sebepleniyor diyebiliriz. Evet değerli dostlar, bu bölümü bitirirken size yine bizim İzmirli hemşomuz Homer'den, İlyada destanından Hipnoz ve Thanatos'un bir anlatısıyla e, veda etmek istiyorum. Homer şöyle diyor. Orada oturur kara gecenin çocukları, uyku ile ölüm, o korkunç tanrılar. Güneş onlara hiç çevirmez ışınlarını, ne göklere çıkarken ne de inerken. Biri dolaşır sırtında toprağın ve denizin, tatlı bir huzur götürerek insanlara. Ötekinin demirdendir yüreği, tunçtandır canı. Yakaladığı insan kurtulmaz hiç elinden, kin besler ölümsüz tanrılara bile. Sevgili arkadaşlar, Thanatos bizlerden ırak olsun. Hipnozun iyi uykusunun sihirli gücü hep üzerinize olsun. Sizlere tatlı bir huzur getirsin. Sağlıcakla kalın.